Bu fırsatta ya.
La kaçır mıyım ben? Şuradan çekeyim, dur.
Demin ben çektiydim.
Vallahi. Evet. Yol çalışması. Kamil Sönmez de katıldı ya yol çalışmasına. <laughs> Rahmetli. Adam boyu kar var ya. Şuna bak.
Hakikaten büyük önünden mi? 2 metre.
2 metre. <laughs> Ahmet, iyi kaldın arabayı ya.
Yo, açıver oradan, açıver dayanır işte ya.
La bu yana gelin. Tak onları, tak, tak onları, onları tak.
Erdal abi.
Heh.
Tek hepten lastiğini altına koyuveren mi?
Oğlum ben akşam akşam Koz'a gitme durumda bırakma ya.
Nerede şimdi bulunmaz da ha.
Ya vallahi ya.
Geçen sene Yaşar kırdıydı, burayı da gitti, zor buldu.
Ondan sonra Ondan sonra uğraş. Çekin bu tarafa.
Ya bu ne ya Allah aşkına, bu ne?
Ne?
Ne, siz kameracı mısınız?
Bu CNN'den.
Allah Allah.
<laughs> Şey mi dedik? Aha, Kartopu geldi bir yerden.
Bu ne ya?
Bir yerden kartopu geldi. Hadi bakalım. Dayan, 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 dayan. Yürü, yürü, yürü. Hey yavrum, hey. Makine güçlü ama ha.
Çok zor şartlar altında çalışıyoruz.
Evet. Bu seneki kış ben köye geldim diye oldu galiba.
Çok zor şartlar.
Yürü lan Aza. Yürü. Ne bakıyor?
Allah razı olsun de.
Allah razı olsun. Hadi. <laughs> Bir numara Aza. Hadi bakalım. Kamil. <laughs> Bak ya Kamil de şey. <laughs> Şuna.